Otur. Evet. Bugünkü videomuzda arkadaşlar Windows 7'nin kurulumunu bir önceki derste yapmıştık hatırlarsanız sanal PC üzerinden. Bugünkü videomuzda da Windows XP Service Pack 3'ü kurulum yapacağız. Service Pack 3 bizim elimizdeki DVD'de arkadaşlar cracklenmiş bir şekilde kurulumunu yapıyor. Kurulum yaptıktan sonra içerisine yüklenecek olan programları seçiyorsunuz. Kur dediğiniz zaman otomatikman hepsini kendisi kuruyor. Ama yazılım bu CD bilgisayardaki donanımın ekran kartı olsun, Ethernet kartı olsun, ses kartı olsun, kablosuz Ethernet kartı olsun %80'ini otomatik kendi tanıyor. Driver kurmanıza gerek kalmıyor. Bu kurulumu yaparken yeni bir sanal PC oluşturacağım. Yeni bir sanal PC oluştururken arkadaşlar new komutunu verdikten sonra next diyoruz. Create a new virtual machine, yani yeni bir sanal makine oluştur. İleri dedim. İsmini de arkadaşlar XP ya da SP3 ismini verelim. XP SP3 XP XP alt SP3. Evet, ileri komutunu verdim. Windows XP olacak. Bakın otomatik XP yazdığım için kendisi tanıdı. İleri komutunu veriyorum. Using the recommended RAM, yani kendi RAM'imizi bu bilgisayar RAM'ini kullan diyorum. Evet. Yeni bir hard disk oluştur. Hard diskimizin ismi ne olacak arkadaşlar? Burada kendisi XP SP3 hard disk VHD kendisi geldi. 65 GB, 6 GB, pardon 6 GB olarak karşımıza geliyor. İleri komutunu verdim. 128 MB'lık bir sanal CD sanal PC oluşturmuş oldu. Bu 128 MB'ı 512 MB yapalım arkadaşlar. Nasıl yapacağız? Bakın sanal PC şu an seçili. Setting dediğim zaman karşıma bir pencere geliyor. Burada sanal PC ile ilgili ayarların bulunduğu yer var. RAM kısmına geldiğim zaman arkadaşlar buraya 512 MB yapıyorum. Ya da 1024 MB yapalım. 1024 MB yapalım. 1024 MB'ını kullanmasına izin veriyorum bilgisayarın. Sanal PC'mi çalıştırıyorum. Sanal PC çalıştırdıktan sonra karşımıza bu şekilde gelecek arkadaşlar. Bakın şu an CD'den başlat, flash'tan başlat diye bir seçenek seçmediğimiz için arkadaşlar ya da imaj dosyasından başlat diye bir seçenek seçmediğimiz için Ethernet kartından başlatmaya bekliyor. Ama Ethernet kartından başlatmayacak sonuçta. Ben buradan diyorum ki CD'den şu an bilgisayarımızın CD-ROM'un sürücüsüne bakalım arkadaşlar. Service Pack 3 hangi sürücüde? G sürücüsünde, öyle değil mi? G sürücüsünü başlangıç sürücüsü olarak seçmesini istiyorum. Nasıl yapacağım? CD'ye geliyorum buradan. Use Physical Drive G. G'yi kullanarak başlat anlamına geliyor bu. Windows XP sürücümüzde, CD'mizde nerede arkadaşlar? G sürücüsünde olduğu için G'yi başlatarak bakın G seçili şu an. Action diyorum. Yeniden başlat bilgisayarı. Evet, reset çek. Reset çekerek şu an CD'den başlatmasını sağlayacak. Bakın.
Evet. CD'den başlattı. Karşımıza bakın cracklenmiş bir CD olduğu için Mini XP, Hiren's Boot CD, Partition Magic, Acronis 11 bu şu şekilde de başlatabilirsiniz. Ben Service Pack 3'ü kuracağım. Onun için Service Pack 3'ün üzerine tıklıyorum. Tıkladıktan sonra evet, XP'nin kurulumu bu şekilde başlıyor. Kur için bilgisayar hazırlanıyor dedi. Kur dosyaları yüklenmesi için DOS ortamında mavi bir ekran karşımıza gelecek. Lisans bilgilerinden bahsedecek bize. Evet, Windows kurulumu 3. parti bir SCSI ve RAID sürücüsü yüklemek isterseniz F6'ya basın diyor. SP3'te buna gerek yok. Evet. Kur dosyaları yükleniyor. Windows Executive. Evet, dikkat ederseniz şu an sanal PC'de hard diskin CD'nin çalıştığını görebiliyorsunuz. Bakın görüyor musunuz? Yanıp sönme işlemi şu an CD'den okuma yazma işlemi yapılıyor anlamına geliyor. Yanındaki de hard disk arkadaşlar. Burada yanıp sönme işlemi olduğu zaman hard disk çalışıyor anlamına geliyor. Burada da arkadaşlar Ethernet kartı, yani bir internet bağlantısı ya da ağ üzerinden bir işlem yapıldığı zaman buradan şu yanıp sönen lambanın burada yanıp söndüğünü göreceksiniz. Bu da ağın kullanıldığı anlamına geliyor. Evet, şu an kur dosyaları yükleniyor. Windows XP olsun, Windows 7 olsun arkadaşlar. Kurulumunda dikkat etmeniz gereken şey hard diski bölümlerken dikkat etmeniz gerekiyor. İçerisinde eğer bilgileriniz varsa bölümlerken bölümleri sildiğiniz zaman ya da yeni bölüm oluşturmak için eski bölümü sildiğiniz zaman bilgilerin tamamen gittiğini ve bölüm oluşturduktan sonra formatlandığı zaman kurtarılmasının çok zor olduğunu bilmeniz gerekiyor. Tamam? Yani burada bir bölümü sildiğiniz zaman kurtarmanın zor olduğunu bilmeniz önemli. Onun için önemli bilgileriniz varsa format işleminde ya da bilgisayar kurulumunda diskinizi bölümlemek istiyorsanız yedeğini alarak bu işlemi yapmanız gerekiyor. Benim size tavsiyem, eğer hard diskiniz 150 GB'ın 160 GB'ın üstündeyse bir veya birden fazla bölüme ayırın. C veya D olabilir bu. Eğer 2 TB'lık bir diskse C, D, E şeklinde yapabilirsiniz. Bir işletim sistemi için 150 GB'lık bir, 100 ya da 150 GB'lık bir alan mutlaka yeterli olacaktır. Disk kapasitesi büyük olduğunda bölümlemenin avantajı şudur. Eğer tek parça olduğunu düşünün. İçerisinde binlerce resim dosyası olduğunu, binlerce müzik olduğunu düşünün arkadaşlar. 2 TB'lık bir disk olduğunu düşün. Binlerce içerisinde dosya olacaktır, öyle değil mi? Eğer işletim sistemini o tek sürücüden çalıştırırsa bu dosyaların fazla olması, dosya diskin fazla yüklü olması işletim sistemini yavaşlatacaktır. Dolayısıyla siz resim dosyalarınızı, müzik dosyalarınızı oluşturduğunuz ikinci bir sürücüye D ya da E'ye kopyalamanız her zaman için avantajdır.
C'de sadece işletim sistemi dosyaları ve işletim sisteminde kullanacağınız programların dosyaları olması sizin için yeterli olacaktır. Evet, kur dosyaları yükleniyor diyor. USB Storage Class Driver. Evet, video sürücüsü son olarak. Bakın burada ilgili dosyaların isimlerini yazıyor zaten. Klavye sürücüsü yükleniyor diyor. Bunlar kurulum için gerekli olan dosyalar. Kurulumu başlattıktan sonra arkadaşlar daha sonra ne olacak? Kurulumun başlaması için gerekli olan dosyalar açılacak. Kopyalanma işlemi başlayacak ve yükleme işlemi daha sonra da tamamlanacak. Evet, biraz yavaş yüklüyor. Bir yavaş yüklemesinin sebebi biz sanal PC üzerinde kuruyoruz. Dolayısıyla şu an bir işletim sistemi çalışıyor. Sistemin bütün kaynaklarını kullanıyor. Biz bu işletim sisteminin içerisinde yeni bir işletim sistemi kuruyoruz. Dolayısıyla biraz yavaş kuruyor. Yani bunu sadece direkt bilgisayara kurmak istediğimiz zaman arkadaşlar daha hızlı bir şekilde kurduğunu göreceksiniz.
Hocam Windows 8'e kadar da
Evet, son olarak da hard disk özelliklerini yükleyip şu an hard diskin bölümleme ve biçimlendirme ekranı karşımıza gelecek. Bakın CD okuyor, hard diski de okuyor. Bakın arkadaşlar şuradaki simgelere dikkat edin. Görüyor musunuz? Hem hard diski hem CD okuyor. Evet, şu an bölümlenmemiş 65 GB'lık bir alan gözüküyor. Ne yapacağım şimdi, ben bunu bölümleme yapacağım. İki parça yapalım. Birini 20, birini 40 yapalım. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar bakın seçiliyken şurada dikkat ederseniz Enter yükle var. C bölüm oluştur, F3 çık. F3'e basarsanız çıkış yapar. C'ye basarsanız bölüm oluşturur. Enter'a basarsanız tek bir parça olarak yüklemeye devam eder. Tamam. O zaman ne yapacağız? C'ye basacağım. Yeni bir bölüm oluşturacağım. Evet, C'ye basarak yeni bir bölüm oluşturuyorum. 40 GB'lık bir ya da 30 GB'lık bir bölüm. 30.000 MB diyorum. Evet, 30.000 MB olarak Enter'a basıyorum. Bakın C sürücüsünü oluşturdu. Dikkat ettiniz mi? Diğerine de geliyorum. Bakın diğer bölümlenmemiş alan üzerine geliyorum. Tekrar C'ye basıyorum. Geri kalan da buraya atasın. Enter'a basıyorum arkadaşlar. C ve E olarak yaptı. Neden C ve E olarak yaptı? Çünkü CD-ROM'u D olarak görüyor. Tamam. CD-ROM'u D olarak görüyor. C ve E sürücüsü olarak yaptı. Şimdi ben C'ye yüklemesini istiyorum. C'yi seçip Enter'a bastığım zaman arkadaşlar karşıma bir pencere geliyor. NTFS dosya sistemi olarak biçimlendir çabuk. FAT dosya sistemi olarak çabuk. NTFS olarak biçimlendir. FAT olarak biçimlendir. Şimdi eğer hard diskinizde arızalı olduğunu düşündüğünüz yerler varsa arkadaşlar çabuğu yapmanızın bir anlamı yoktur. Normal bir saf, doğal bir biçimlendirme yapın arkadaşlar. Bu biçimlendirme uzun sürer. Yaklaşık bir yarım saat sürer belki her disk için ama eğer arızalı olduğunu düşündüğünüz yerler varsa kurtarma gibi bir ihtimal olabilir. Tam format yapar. Diğerlerinde ise arkadaşlar hızlı format yapar. Ben NTFS olarak hızlı format yapmasını istiyorum. Enter'a basarak arkadaşlar bakın biçimlendirmeyi ne kadar hızlı yaptığını görün. Kur biçimlendiriyor. Biçimlendirme işlemi.
Şu an tamamlandı ve artık sürücüye kurulum dosyalarının tamamı açılıyor. Bakın arkadaşlar, dosyalar aktarılıyor. Kopyalama için dosyalar aktarılıyor. Bu kopyalama dosyaları bittikten sonra artık grafik ortamında kuruluma geçiş yapacak. Tabi bunun süresi arkadaşlar bilgisayarınızın hızına bağlı, CD-ROM sürücünüzün hızına bağlı, CD'nin çizik olmamasına bağlı. Eğer yeni çekilmiş bir CD ise hızlı bir şekilde okur. %7, %9, 10. Bakın dikkat ederseniz dosyalar burada kopyalanıyor. Evet, hızlı. %21, 22, 23. Bu kopyalama dosyalarını, kurulum dosyalarını kopyalıyor. Kopyalama bittikten sonra kurulum işlemine geçecek. Driver'ları tanıyacak. Windows XP'nin kurulumu tamamlanmış olacak. Evet, %41, 42, 43. Evet. %90. Evet, kopyalama işlemi tamamlanıyor. Tamamlandıktan sonra arkadaşlar.
Bir hobi
Evet gençler.
Dedi ki Allah'ın hangisi ya? Seviyor var da bakın ya.
Abi Ali Şakir Ali Şakir. Abi ben yarım saattir bekliyorum. Belki maçı nasıl yaptım? Bana bilmem. Bir baktım. Bir baktım ya.
Evet arkadaşlar, bilgisayar kopyalama işlemi bittikten sonra bilgisayar yeniden başlatılıyor. Evet, yine pencere karşımıza geliyor. Bu sefer SP3'ten başlat demiyorum da diskten başlat. Çünkü dosyalar hard diskimize kopyalandı. Diskten başlatı seçiyorum arkadaşlar. Diskten başlatı tıklayarak kurulumun kaldığı yerden devam etmesini sağlayacağım. Bakın Windows Microsoft Corporation XP kurulum ekranı karşımıza geliyor. Evet. Hatırlarsanız ne demiştim? Bu sürümünde, bu CD'de driver'ın %80'ini otomatikman tanıyor demiştim hatırlarsanız. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. 10 tane sürücü, yani driver yazılımı paketi var. Bakın 10 paket. Bu 10 paketin tamamını sırayla açıyor. Bakın birinci paketi açıyor şu an. İkinci paketi açacak. 10 paketi açtıktan sonra donanımın dediğim gibi %80'ini otomatikman kendisi tanıyacak. Yani herhangi bir driver programına, yazılımına ihtiyaç kalmadan Windows XP'nin kurulumunu yapacak. İkinci paketi açıyor. Evet, baktığınız zaman son driver paketini de yüklüyor arkadaşlar. 10. paket 10/10. Evet, driver paketini yükledikten sonra kuruluma orijinal CD'lerde olduğu gibi kaldığı yerden devam edecek. Bunun avantajı ne dedik? Herhangi bir yazılım, driver yazılımı yüklemeden arkadaşlar otomatik tanıması için yapılan bir işlem bu. 10 tane yazılım paketi. Evet, bilgiler toplam Perrfect XP yükleniyor diye karşımıza geldi. Yükleme işlemi şu an devam ediyor. Bakın dikkat ederseniz CD'den okuduğu bilgiyi hard diske yazarak ya da buradan kontrolünü yaparak arkadaşlar kurulumun devam etmesini sağlıyor. Bakın hard diskin yanında yanan lamba hard diskin çalıştığını gösteriyor. CD'nin yanındaki CD'nin yandığını gösteriyor. Eğer disket sürücümüz varsa burada da aynı şekilde yanıp sönmeler oluyor. En sondaki şu simgede ağ üzerinden dosyaların kontrol edildiği ya da internete bağlandığını gösteren seçenek.
Windows 95'i yükleyebiliyorum. 90.
Yok, 95 zaten. 95 95.
Evet arkadaşlar, Perfect XP CD kurulum CD'si olduğu için kullanıcı adı şifre, kullanıcı adını kendisi otomatikmen Perfect PC olarak yapıyor. Bizim giriş yapmamıza gerek kalmadan. Kurulum tamamlandı. Şimdi bu Windows XP'nin içerisinde kurmak istediğiniz programları buradan seçiyorsunuz. Mesela ben WinZip Driver buradan seçili olsun. Seçiyorum WinZip'ı. Foxit Reader'ı kursun. Nerede Foxit Reader? Foxit Reader arkadaşlar PDF dosyalarını açmak için kullanılan bir program. Ondan sonra MTU
Hocam Murat Hoca'nın yanında.
İngilizce program. Ondan sonra WinRAR sıkıştırma programı. Daha sonra buradan Fireworks, eklentisiz Fireworks'ı seçiyorum. Internet Explorer 7'ye güncelle, Java'yı update et. Ondan sonra Shockwave Flash Player'ı yükle. Internet Download Manager'ı yükle. Windows, bakın burada Office 2003. Office 2003'ü yükle diyorum arkadaşlar. Ondan sonra Photoshop'u yükle diyorum. Bakın bunları seçtikçe tek tek GOM Player, K-Lite Codec'le bütün film dosyalarının çalışması için K-Lite Codec'i seçiyorum. Son olarak da antivirüs programı ESET Smart Security'yi seçiyorum. Bunlar seçildikten sonra arkadaşlar oyun olarak kurmak istediğiniz bir şey varsa onu kuruyorsunuz. Ve daha sonra yüklemeye başla dediğiniz zaman
Yanlış ben.
arkadaşlar dikkat ederseniz bu şekilde karşımıza geliyor. Kurulum şu an yapılıyor. Dikkat ederseniz bunları tek tek indirip ayrı ayrı kurmamız gerekiyor ama Service Pack 3 Perfect XP CD'si Service Pack 3 DVD'sinde az önceki menüde olduğu gibi tek tek seçiyoruz arkadaşlar. Yüklemeye başladığımız zaman arka arkaya hiçbir işlem yapmadan otomatikman kurulması sağlanıyor. Bakın MTU'yu kurdu, WinRAR'ı kurdu şu an. Foxit Reader'ı kurdu, WinZip'ı kurdu. Firefox 3.0'ı kuruyor. Bakın yanına çeltik koydukları tamamlandı anlamına geliyor. Çarpı varsa eğer kurulum tamamlanmadı diye bir şey diyecek. Evet, bakın Mozilla'yı da kurdu. Dikkat ediyor musunuz? Buraya ekledi simgesini. Evet, Internet Download Manager'ı kuruyor. Internet Download Manager'ın simgesini de koydu. Tamam. Internet Explorer 7.0'a güncelliyor. XP için 7.0. Daha sonra Java 6'yı update edecek. Evet, Java 6'yı update ediyor arkadaşlar. Shockwave Player 11'i kuruyor. Biraz Microsoft Office 2003 uzun sürecek. Kurulumu bu şekilde yapıyoruz. Eğer evinizdeki bilgisayara benden bu DVD'yi çoğaltarak alıp arkadaşlar ne yapabilirsiniz ya da internetten indirip bu videoyu tablet veya cep telefonunuzdan YouTube'dan açarsanız kurulumunu bu şekilde adım adım ne yapabilirsiniz? Kendi bilgisayarınızda yapabilirsiniz. Evet, diğer gruptaki arkadaşlarımıza da vereceğiz bu videoları. Onlar da yararlansınlar.
Haberin böyle gördünüz mü?
Evet, Shockwave Player 11'i de kurulumu tamamlandı sayılır.
Diğer çekiyor.
Evet, bakın dikkat ederseniz Office 2003 için paketi açıyor. Paket açıldıktan sonra kurulum yapılacak. Kurulum tamamlandıktan sonra diğer paketlerde kurulacak. ESET, son olarak ESET Smart Security antivirüs programını yükleyecek arkadaşlar. XP kurulumu CD'miz tamamlanmış. Yani XP kurulumu işlemimiz tamamlanmış olacak. Evet, Office 2003 kurulumu da tamamlandı. GOM Player da tamamladı. K-Lite Codec ne işe yarıyor dedik arkadaşlar. Video formatları. Mesela bir film indirdiniz ya da gittiniz bir CD kopyalama merkezinden film aldınız. Bilgisayarınızda kodek olmadığı için görüntü çıkmıyor ya da görüntü geliyor ses gelmiyor ya da ses geliyor görüntü gelmiyor. O gibi durumlarda ne yapacaksınız? K-Lite Codec paketini internetten indirip kuracaksınız. Biz burada seçtik zaten, kurulum yapmamız gerek kalmayacak. Adobe Photoshop CS3 de arkadaşlar. Bunu grafik animasyonunu bir alternatif olarak düşünebilirsiniz, Fireworks. Bu resimler üzerinde düzenleme yapmamızı sağlayan bir program. ESET Note 32 Smart Security'de arkadaşlar internet üzerinden virüs bulaşmasını ya da flash disklerden virüs bulaşmasını önleyen bir antivirüs programı. Tamam. Bakın bunu da tamamladıktan sonra otomatik bilgisayar kendini başlatacak. Kendini başlattıktan sonra Windows XP kurulumu hazır hale, kullanılabilir hale gelmiş olacak. Evet. Bekliyoruz. Kurulum da tamamlanacak. Bunlar arkadaşlar korsan yazılımlar. Biz örnek olması açısından böyle yapıyoruz. Yani kullanmanızı tavsiye etmiyoruz. Elinizden geldiğince imkanlarınız el verdikçe lisanslı yazılım kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
Çalıntı.
Evet. Sadece okul ortamında kurulum nasıl yapılıyor, bir Windows XP kurulumu nasıl yapılıyor onu göstermek için bu DVD'den kurulumu yaptık. Evet, Smart Security'de %100 tamamlandı. Dikkat ederseniz 30 saniye sonra bilgisayar başlatılacak diyor. Paylaşıma izin ver diyorum. Bakın Smart Security kurulduğu için paylaşıma izin ver diyorum. Artık internete bağlanmamızı, ağ üzerinden işlem yapmamızı sağlanacak. Perrfect XP bu VPI programı sistem kurulumu tamamlandıktan sonra 30 saniye sonra yeniden başlatıyor ve bütün her şey kurulu bir şekilde. Bakın dikkat ederseniz Photoshop, GOM Player, Word 2003, Office, PowerPoint 2003, Excel 2003, Internet Download Manager, Mozilla, MTU, Foxit Reader bu şekilde kurulmuş bir şekilde geliyor. Evet, bilgisayar yeniden başlatılıyor.
Evet. Şimdi sanal CD tekrar sanal bilgisayar yine başlatılıyor. Evet. Burada yine ne diyoruz arkadaşlar? Diskten başlat diyerek arkadaşlar kurulum tamamlandı ya da D harfine basarak buradan bakın. Diskten başlatın yanında D harfi var. D harfine basarak diskten başlatmasını sağlıyorum. Dolayısıyla Windows kurulu olduğu için Windows XP'yi kurulumunu başlatıyor. Evet. Bakın bu şekilde Windows XP'yi de Perfect CD üzerinden kurmuş olduk. Evet, Windows'a hoş geldiniz. Evet. Şunu tam ekran olarak yapalım arkadaşlar. Evet, buradan tam ekran full screen mode diyorum. Continue diyorum. Tam ekran olarak çalışıyorum. Bakın arkadaşlar, başlata tıklayarak tüm programlara girdiğiniz zaman programların kurulu bir şekilde geldiğini görüyorsunuz. Tamam. Word'ü çalıştırıyorum. Bakın Excel'i çalıştırıyorum. Hiçbir program tek tek kurmak yapmadan arkadaşlar otomatikman seçtiğimiz listedeki programların tamamını kendisi ne yaptı? Otomatikman kurdu. Bakın Eser Smart Security karşımızda bu şekilde kurulu bir şekilde geldi. Var mı bir sorumuz arkadaşlar? <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle sağlıklı ve hoş kalın.